Farkında olmadan elinizde korsan bir kitap tutuyor olabilir misiniz? Gelin birlikte bir kitabın korsan olup olmadığını nasıl anlayacağımıza bakalım. Her orijinal kitapta YAYFED tarafından verilen bandrol bulunur. Bu genellikle kitabın arka kapağında kare kodlu parlak gri bir etikettir. Ancak korsancılar bazen sahte bandrol bile yapıştırabiliyor. Emin olmak için Kültür ve Turizm Bakanlığı bandrol sorgulama uygulaması ile etiketi taratabilirsiniz. Korsan baskılar için genellikle düşük kaliteli malzemeler kullanılır. Kapak rengi daha soluk veya koyu, kapak kalitesi ise oldukça düşüktür. Ciltli, flex ya da özel tasarımlı kapaklarda bu farkı hemen anlayabilirsiniz. Lak dediğimiz parlak, simli ya da mat dokular korsan kitaplarda çoğu zaman kopyalanamaz. Korsan kitaplarda kullanılan kağıt çok incedir. Arka sayfadaki yazıları bile görebilirsiniz. Ayrıca baskı kaymaları, lekeler, bulanıklıklar ve boyuttaki değişiklikler de en sık görülen baskı hatalarıdır. Korsan bir kitap alıp okumak, o kitabın yazarı, editörü, tasarımcısı ve yayın evi çalışanların emeğini çalmak demektir. Korsan kitap alarak sadece kitaba değil, bu ekosistemin içinde bulunan mahallenizdeki kitapçıya kadar herkese zarar veriyorsunuz. Eğer korsan bir kitapla karşılaşırsanız ait olduğu yayın eviyle iletişime geçip durumu bildirmeli ve o kitabı yeni bir kitaba dönüşmesi için geri dönüşüm kutularına atmalısınız.